Hepinize merhabalar arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ikilisi yaklaşık üç hafta önce ayrılmıştı. Ayrılık haberleri yayılmıştı ve e, ayrıldığında yine söyleyebiliriz. Peki barıştılar mı? Son durumları nelerdir? Konuyu ayrıntıları aktaracağım. Sadece abone olmayı unutmayınız ve e, ayrılmasınlar diyorsanız da en az yüz elli beğeni bekliyoruz. Hemen videomuza geçelim. Dostlar, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in ayrılığı, Mert Ramazan Demir'in sabah gece dört sularında menajeriyle birlikte görüntülenmesi veya başka biriyle e, tam bilinmiyor ama görüntülenmesinin ardından Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ayrıldı. Ve üç hafta önce ayrıldı ayrıldı halen daha bir barışma yok. Instagram'dan halen daha birbirlerini takip etmiyorlar. Bazıları ayrılmadıklarını söylüyor ama genel olarak baktığımızda bu ikilinin ayrıldığını yüksek bir ihtimalle söyleyebiliriz. Nasıl ayrıldığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar, sette bazı görüntüler var. O setteki görüntüler ayrıldıklarının zaten kanıtı. Aynı zamanda Ee, Instagram'da zaten birbirlerini takip etmiyorlar. Birbirlerini takipten çıktılar. Yine bu da ayrıldıklarının bir nevi kanıtıdır. Yani birçok kanıt var açıkçası ayrıldıklarına dair. Ee, bu arada e, sizler için bir video daha hazırladık. Ee, onun da açıklama linkinde olacak. Açıklamada linkte olacak. İzleyebilirsiniz ve yine videonun sonunda bitiş ekranında olacak. Aynı zamanda şunu söyleyeyim. Eğer dizi yüzüncü bölümde biterse veya ilerleyen süreçte biterse ve halen daha bir barışma olmazsa bu ikili arasında artık tamamen Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkının bittiğini ve artık bu raddeden sonra böyle bir aşkın yaşanmayacağını söyleyebiliriz. E, açıkçası çünkü dizi de yavaştan bittiğinden dolayı e, bu ay aşk da biterse büyük bir ayrılık olur ve e, artık eskisi gibi kolay bir barışma olmaz dostlar. Bu arada bu akşam da yeni bölümde doksan yedinci bölümde neler olacağıyla alakalı video gelecek. Bizleri takipte kalın. Sizleri de seviyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar.